Sadece hak edene.
Emir'i neden tercih etmedin?
Bak bunu buradan alın.
Oh. Tamam mıyız? Şimdi herkes burada mı? Evet. Kerim uyandın mı lan?
Evet abi.
Ama hemen sesimi düzeltmen lazım.
Nasıl yani?
Hemen sesimi düzelt.
Yani şimdi uyanmamış gibi olman lazım.
En iyi vuruşlar değil. Okey değil. Okey.
Okey.
Wow. Okay.
Bir alright de bakayım. Bir alright, alright.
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 Wow.
Harbici, ben bir şey söylemek istiyorum. Ee, kimler hakem? Şşş, nereye gitti lan bu? İçeride gene galiba hava hava müziği çalıyor. Bak bak. Bu arada harbi beni vuracaklar ha. Ben ciddili söylüyorum. Lan gene bir en iyi vuruşlar. Gene ben bu evdeyim. Nasıl olabiliyor hocam böyle bir şey?
Allah kahretsin. Ben de tam onu diyecektim.
Vallahi söz. Bir dahakine en iyi vuruşları yeni evde çekeceğim.
Bir şiirde benden. At yalanını s**.
Bak gelmezse anlayın ki geçmemişimdir.
Allah Allah.
Gelirse oradayımdır zaten. Cümle bir ters oldu.
Kolay ister misin? Teşekkür ederim. Rica ederim, sorun yok. Keyifli.
Türkçe çok zor ya.
İngilizce söyle abi.
You know, when I was in London.
Bence bilmiyor.
Gerçekten hayat zor.
You know?
Yes, Londra'ya gidiyorsun.
I know diyeceksin. You know when I was in London.
Yes. I know.
I have fakir takır takır.
I don't know.
<laughs> Neredeyse neredeyse. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşıda var için yepyeni arkadaşlar. Psychologic bir P U B G Mobile'ın en iyi vuruşlar. Baba nasıl tutuyor ama anladın mı? Bak bunun üzerine ne gelir biliyor musun? Aklıma Talisca'nın Fenerbahçe'ye gitti geldi. Allah. Adam daha iki sene önce, üç sene önce hikaye attı. Benim işte Galatasaray Kulübü'ne saygılar ama benim kalbim sadece Türkiye'de Beşiktaş'tan yana atar. Ulan sen de...
O kadar değil hocam.
Neyse biz hayrını görün. Arap Ligi'nde yedi sene oynadı zaten. Neye yarar diyeceğim. Geri, bize gelir kaldırır kesin. Allah belasını vermesin. Vallahi Fenerli olmak isterdim şu ara.
Kötü mü oldu yani abi şimdi? İyi, muydu?
İyi oldu oğlum. Talisca adam fenasal oynuyor ya. Her neyse burada ama ne geliyor biliyor musun aklıma? Neyse yapmayayım şimdi. Harbi sakatlanırım diye korkuyorum.
Yaşlandın.
Ya izlenmek için yaptığı şeylere bak.
Ne yapıyorum ben? Ne yapıyoruz? Babacım biz alnımız ak içeriğimizi bir şekilde üretmeye çalışıyoruz burada. Ne var yani, insanlar pazartesi gününe bugün girmiş oluyor arkadaşlar. Bugün pazartesi değil mi? Bakayım. Hadi bugün pazar inşallah ben bugün inşallah bugün sınavda geçtiğimi öğrenirim.
Ne sınavı kralım?
Ananas o. Şey İngilizce sınavı. İnşallah doktora İngilizce sınavını bugün geçmiş olur. Bugün o uyumadan okula gideceğim ben. Doğru. Her neyse arkadaşlar. Haftanın sendromu yeni başlıyor ya pazartesi günü. İlk gün pazartesi olduğundan dolayı insanların yüzü gülsün diye biz yapıyoruz bunları. Yoksa yani çok da umurumuzda anasını satayım.
Peki bir şey soracağım şimdi abi. Var ya, buraya bir gerekirse video koyması da çok merak ettim. Yani niye pazartesi ilk gün? Niye çarşamba, pazar, cuma falan değil?
Haftanın son günü pazar ya. Ertesi günü de pazartesi oluyor işte. Ondan.
Tamam da niye pazar günü?
Sen ne yap biliyor musun? Al kendini git artık. Yeter.
Eren Yemen sen salak mısın ya?
Mal mısın ya?
Nasıl sorular ya?
<laughs> Beyaz hangi renk?
Bunları kim seçmiş abi? Hafta niye yedi gün? on gün değil de niye yedi gün?
Beyaz hangi renk? Sen bana onu söyle, ben de onu söyleyeyim.
Sen niye varsın amına koyayım bu dünyada mesela o zaman?
Sana ne amına koyayım ya? Yarrama bak ya, şurada sabah sabah beni soruyor.
Oha! Oha!
Oğlum abi saçma sapan bir şey sormadım ki abi öyle. Merak ettim.
Baya baya.
Bir şey Utandım senden ya.
Bu sorunun düzgün cevabını vereyim mi sana?
Versene reis.
Hafta başı millet işe gidecek, okulu olanlar okula gidecek ki şu an.
Öyle değil be adam. Sen ne saçmalıyorsun? Diyoruz ki niye pazartesi koymuşlar adını?
Ya abi, Bir dakika.
niye bir hafta yedi gün değil de on gün değil?
Milattan önce yedi yüz yılında İşkur yetkilileri, ha böyle mi anlatayım sana? Yani nasıl bir cevap bekliyor ki ben anlamadım.
Ana
Anlatıyorum. Pazartesi haftanın pazar ile salı arasında günü. Pazardan sonra gün anlamı gelen pazartesi sözcüklerin birleşmesiyle türemiş uluslararası İ S O.
Tamam oğlum yeter, kalk oğlum.
Ne anlatıyorsun iki saattir? Abicim senin sorduğun sorunun cevabı da o değil. Kaçan anlattığı ki. O pazartesinin de de pazartesi olduğunun anlamını soruyor. Pazardan sonra sen niye birinci gün olarak pazartesi seçildi diyorsun?
Mal mısınız oğlum?
Mantıklı konuştu, güzeldi yani o yüzden.
Abi, birinci- Birinci olma sebebi birinci olduğu için pazarı neden son gün olduğunu da açıklıyordu. Anladın mı? Pazartesi. Anladın mı şimdi?
Hani anladınız mı dostlar?
Her neyse arkadaşlar, tekrardan yeni bir en iyi vuruşa videosuna hoş geldiniz diyorum efendim. En son ne zaman yükledik biz videoyu? Galiba dur bir ekranda değiştireyim. Kaç hafta?
üç.
Oha! Bu şerefsize yazar.
Eski evde işte en son
Bu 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 mala yazar. üç haftadır yapmıyorsak bu hem sizlerin adam akıllı güzel vuruşları yollamadığını hem de Kajan'ın bu işi yapmadığından kaynaklanıyor efendim. Öyle muhabbetimiz var. En sonkine kaç beğeni geldi?
En sonkine gelen beğeni sayısı tam olarak otuz dokuz bin.
Baba işte elli, elli de olmamış. elli de olsa direkt anında gelecek. Bakın beğenecekler çok fazlasıyla önemli hocam. O yüzden pamuk eller cebe diyoruz. Bir adet böyle baş parmağınıza basın, geçin. Keyfinize bakın deyip hemen ilk vuruşumuza başlayalım. Nedir hocam bu?
Evet.
Yapma.
Oy, ata yumruk attı.
Yapma. Oğlum çok iyi lan.
Ne yaptı o be? Bir
Aura, a, sana bir şey söyleyeyim mi? Aura dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Harbi yaz bir yere.
Arçon Ki Arçon anlamayacak.
Oğlum.
Ananı avradını.
Çok iyi yapmış bu arada. Harbi.
Türk oğlu Türk mesela.
Bak bu mesela vuruşu çok O P olmasından falan değil. Ama editle beraber bence on numara beş yıldız bir muhabbetçimiz var bu arkadaşlar. Ben o yüzden direkt bu arkadaşa on vereceğim. Bu tarz böyle müzikle işte editle işte tam böyle bu tarz sahneleri yakalayan arkadaşlar kesinlikle bizden ekstra puan oluyor. Onu söyleyeyim. Bence on diyorum hocam. Siz ne dersiniz bilmem.
dokuz verdim.
Ben dokuz verdim hocam.
dokuz abi dokuz.
Ne yapsın İbrahim Tatlıses bon, şeyi mi don don kurşunu mu koysun? Ne yapsın adam daha ne yapsın?
abi, Daha yeni bütün şeyleri izlemedik. Yeni yeni gibi atlamamak lazım.
Evet çok çok erken olmuş.
Hak yiyorlar kardeşim bunlar. Sen bunların işe TikTok'ta.
Aha arbalet.
Yap.
Emirde Allah.
Mesela bu imkansız.
Edit mi bu?
Ne?
Edit bu arada bu.
Edit değil de.
üç yüz elli sekiz metre.
Abi orası daha fazla değil midir ya?
Değildir.
Adam şeytana vurmuş.
Bir dakika.
Değildir. Değildir. üç yüz elli sekizdir. üç yüz altmış iki zaten işaretlediği yer üç yüz altmış iki zaten.
Evet.
Aa, üç yüz altmış iki.
Şey daha fazla değildir orası tam.
Tam sağa sola atıyor bir de oku. Ya baba bu bilmiyorum ya. Şans mı? Şans bu. Bu şans. Ama bayağı uğraşmış. Ne diyeyim ki baba yani artistik yaparak da böyle de vurma. Ben sekiz vereceğim ama. sekiz veririm.
Peki niye sekiz abi?
Nasıl yani sekiz?
Niye sekiz?
Az kırmadım, bundan niye kırdın?
Çünkü bilerek Bilerek isteyerek yapılan bir vuruş değil. Ya bir de biz uzaktan arbalet vuruşlarını çok izledik. üç yüz elli sekiz değil dört yüz elli sekizde izledik yani. Anladın mı?
Evet.
Ona da dokuz vermişliğimiz var. Yani görmeyen bir adam
Ben o yüzden sekiz veriyorum.
Ben buna dokuz veriyorum.
A K üç X.
<laughs> Ne?
O ne lan?
Ne ya?
Karbon! Kaç kişi lan? üç mü? Yok. iki.
Daha, daha önceden
ikidir kanka.
Bir-
ikidir de yani.
yedi.
Daha önceden mi vurdu acaba?
Daha önceden, daha önceden nakı geliyor.
Ay,
Da, da.
Ama karbon yani.
bu, Bu iyi, bu iyi, bu iyi mesela. Bu, bu baya baya güzel. Kaç?
Ben buna veririm ya.
dokuz
dokuz.
verdim ben.
dokuz, dokuz, dokuz buçuk, dokuz.
Body vurmuş, body vurmuş. O yüzden dokuz.
<laughs> Hadi lan oradan. Aha, iPhone'un bir de...
Oy.
on bir.
Oy.
Ne? Ne?
Lan çok iyi pik atıyor.
What the hell?
Bu ne?
Çocuk bu silah için doğmuş lan.
Yalnız karşıdakiler sıkmıyor.
<laughs> Sık sıkamıyor. Sıkmıyor değil.
Adam çok hızlı girip çıkmıyor mu?
Evet evet.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Adam pompalamayı seviyor bu arada reis. Aha arbalet
Bu arada bu arada bu arada bu da çok iyiymiş ya.
Abi
Şu baş baş başlangıç çok iyi baba. Şuradaki geçiş falan çok iyi yap. Baksana şuna. Oğlum bu nasıl bir pik lan?
Hep de aynı, hep de aynı odada yapıyor reis ha.
Bak şu şu adam şu adam bak şu adam şu ikinci adam var ya, bak, en sol Uzi sıkan adam var ya şu. Şu adama bakın sanki tokat yemiş de <laughs> tersemlemiş gibi.
Evet. Ya,
İzle izle. Bak bak izle. Bak orada vuruyor ya biraz. Bak orada vuruyor ya biraz. İzle izle.
Arkadaşını vurulduğunu da görüyor bak.
Ha, blok yiyor bir de blok.
Kaçamıyor da.
Çok iyi çok iyi. Do dokuz on.
on verdim ben buna.
on. on.
on.
on. Onu var ya onu var.
on çok
Allah!
Scream.
Allah!
on.
Son kişi son kişi artık. Aha.
Abi,
Aha.
Onu
What the hell?
Sonuncuyu da vursaydı iyiydi ya.
Ya şu hareketi bana bir gereksiz anormal geldi. Bir dakika bir daha izleyeceğim. Bak bu çok iyi. Tamam mı?
Oy.
Adam düşmüyor. Buradaki buggy'ye binmesi mantık.
Bilmiyor ki, araba sektirmiyor mu? Biniyor
Hayır.
Yo biliyor.
Buggy'ye biniyor. Evet adamın bunu vuramamasını anlayamadım ben. Bu vuramamış.
Acaba?
Evet evet o da olabilir büyük ihtimalle. Çok iyi. Ya çok iyi de o çocuğun yanlış hareketine bu clutch çıkmış. sekiz veririm ya. sekiz veririm. sekiz veririm. Aha.
on. Direkt on verdim abi ben.
Ya sen nasıl bir adam?
Aha.
Ananı avradını.
Nasıl geldi ananı?
Bu ne lan böyle? Adamı üzüldüm lan karşıdaki adama.
Evet evet yazık.
Harbi yazık. Oyun sol alanı bir de. Böyle ölsem var ya silerim oyunu. Kaç?
Bombası yok diye atılmış bir vuruş diyorum, sekiz diyorum.
Abi sekiz ya. yedi.
sekiz.
Ben dokuz veririm baba. Yani oyun sonu adamı tavaya çok güzel oturtmuş. Bence gayet güzel bir pozisyon. Abi bizim çocuk.
Ah Todi geldi.
Çocuk.
Bunu yapmak çok mu kolay ya?
Ya bak hayır. Göz atmak zor. Buradan normal atlarken adamı orada vurmak zaten zor. O arada o dengede bunu tutturmak daha da zor. Gözle. Baksana şuna. İyi. iyi.
Ama bence bu vuruş Todi'ye göre kolaydı. O yüzden dokuz diyorum.
Evet. Ben ben sekiz buçuk diyeceğim. Güzel ama. Güzel ama. Arço?
sekiz verdim ben de.
Çünkü Todi'lerde daha, Todi'de daha ileri izledik.
sekiz ya.
sekiz.
Oha. Ne yazıyor?
Ne yapıyorsun lan? Adını yazdı. iki yüz elli iki metreyi sen nasıl bunu oturttun be?
Lan nasıl yaptı?
Bir de göz atıyor be kral. Adam da sıkıyor.
Bunu vuruşları nasıl yapıyorlar ya?
İşte o yüzden sen...
Rüzgarı falan hesaplaman lazım artık.
Sen, O yüzden e-sporu sen bıraktın, öyle düşün.
benim basmaz boşver.
Niye burada diss atıyorsunuz bana?
Yani Kaç puan verilir buna?
ne gerek var?
Yani dokuz.
Çok izledik ama böyle be. dokuz verdim.
dokuz ya, dokuz. dokuzu var, dokuzu var hocam. dokuzu var, dokuz var. Ne yapıyor lan? Daha nereye çıkacaksın?
abi?
Neyi deniyor?
Havada kalmak için bakıyor adam var mı diye.
Vurdun mu onu?
Ay. Bayağı iyi bu arada bu. Bu güzel, güzel.
Takım arkadaşlarını kurtarıyor bir de.
Takım arkadaşlar da onlara vuruyor mu adama biraz? Pişiriyorlar buna.
Güzel, güzel, güzel. Bu daha güzel. Böyle bu yeni modla ilgili daha böyle egzantrik vuruşlar görürüz diye düşünüyorum. Ben sekiz vereceğim o yüzden demeyecek yine.
Şarkı.
Ne oluyor lan?
Ali. Ali.
Ben orada adam görmüyorum bu arada.
Ben de görmüyorum.
Al gör dedi.
Kayanın arkasında, kayanın
Ya Allah belanı.
ya, Orada adam var mıydı bu arada?
Of çok bu çocuk ya.
Biz gördük diye bir şey oldu bari. En azından ona...
Lan Oğlum ne adamı?
yok. Yok abi.
Kaca bunu niye koydun oğlum?
İğrenç bir insansın.
Ben de diyorum on üç kili var, çok güzel kill alacak diye bekliyoruz. Yaptığı şeye bak ya.
Kaca bunu niye koydun?
on verdim ben buna.
Hakaret saati gelmiş.
Canım sıkılıyordu ya.
Salak bu çocuk ya.
Yakınlaştırmış adam vuracakmış gibi. Kaç veriyorsun peki abi?
on. Ne oluyor?
Ay oha!
Ne?
Oha!
Ne?
Oğlum bu
Oğlum çok iyi lan.
Çok iyi dönmüyor mu?
Evet.
Aralarda kat yok değil mi? Doğrudan dönüyor yani.
Wow.
Ben bu adama yüz vermek istiyorum ya.
Ben bu yüz verdim lan.
wow. Bir daha izleyeceğim.
yüz vermek istiyorum ben.
Oyunculuğu çok iyi bu arada.
Refleksler çok iyi, dönüşler.
Dehşet bir aim disiplini abi.
Wow.
on bu arada on.
Wow.
on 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 on.
Neymiş lan böyle? İlk defa böyle bir şey görüyorum.
Uzi.
Shotgun da halletti Uzi'yi de. İki Uzi galiba, evet.
Çift Uzi.
Yumruk mumruk bir şey atacak mı?
Yumruk.
Yok lazım buna şimdi. Yan camdan Duvardan vurdu.
Ne? What the hell?
Duvardan vurdu. Bug oldu bak.
Headshot.
Abi bir şey diyeceğim, nasıl?
Bıçak dışarı çıktı.
Adam bunu bilerek yapıyor bu arada.
Bile- Evet, nasıl yapıyor onu?
Oluyor mu lan bu?
Bug oldu baksana.
Abi bu saçmalık bu arada, böyle bir şey.
Adam bug'ı kullanıyor, bilerek yapıyor bu arada. Bayağı emin atıyor.
Evet, biliyor yapabileceğini böyle bir şeyi.
Bir kısmı çıkıyor duvardan adı zaten.
Baba bug'tan puan kırdım da.
dokuz.
Ama, ama güzel yani dokuz.
Evet.
Evet, bıçak duvarın dışına çıkıyor bak.
dokuz. Adam duvarı bıçaklamış ya.
Welcome to P U B G Mobile.
Halis mi ya bu?
Aha!
Bizim mülteci ekibi.
Bomba atma.
Ay!
Kaç
Çok iyi lan. Bir dakika.
Lan düzensizine bak.
Güzel pozisyon. Güzel pozisyon. Harbi beğendim bu arada. Edit falan da güzel.
Abi şu balkondaki adam ağzına vurmuştur ama.
Belki devamını merak ettim.
Düzensiz kardeşim on verdim.
Güzel güzel.
On verdim abi.
Güzel güzel güzel. Arabada bu şekilde bombayı atmak çok zor bir olay bu arada. Özellikle havada uçarken araba yana doğru takla açıyor, bombayı oraya bırakıyorsun.
Evet.
Çok zor bir olay. dokuz veriyorum o yüzden. Bayağı iyi.
Takımımızda deniz gibi bir adam var yani. Oha.
Ebesinin ne?
Ne?
Karbon.
Of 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 of.
Oğlum ama çok adam sanki çok çok düzgün açmıyor mu ya skopu?
Yine mi baymış lan?
Evet, tam üzerine açıyor.
Abi tertemiz ya. Tiroskop falan. Uh.
Ulan biz oynasak eğim böyle la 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 olur. Böyle bir şey mi var ya?
Abi müthiş ya.
on. on verdim.
on.
Barışçı gider mi?
on abi.
Barışçı gider mi?
Nereye gidiyor?
Ben gitmem kardeşim.
Nereye gidiyorsun abi?
Ben gitmem. Herkes gider, ben burada kalırım. İyi gününde kötü gününde ben yanında kalırım. Hastalığında sağlığında, herhangi bir can sıkıntında, aile ve arkadaşlık, özel hayat fark etmez.
Ya.
Ben gene burada, ben gene burada senin için varım.
Ben evet diyorum.
Burada sana bu içerikleri yine e,
Konuş artık.
kendine iyi bak canım. Devam. Buradayım be burada dediğimiz muhabbet. Ne yapıyor?
Yeni yeteneklerden bir tanesi. Nereye vuruyor reis?
Güzel.
Oy.
Abi ne yaptı o?
Güzel. Güzel.
Sağdan sola geçerken sıktı geçti vurdu.
Güzel. Güzel. Bu da güzel. Bu da güzel bu arada. Ama adam tam böyle bir halay pozisyonda değil mi ya?
Ben ağacın arkasında sıkacak diye bekledim. Sola doğru bir çeviriyor, bir şeyler yapıyor.
Yo, slow motion öyle gözükmüş. Güzel. Güzel. sekiz, sekizi var.
Güzel.
Editi
sekizi var hocam.
dokuz verdim abi.
sekiz var.
dokuz verdim.
Drift atıyor reis.
Aa!
Şöyle vuruş bekliyordum bu arada.
Oğlum ne güzel lan.
Edit için güzel bu arada. Edit.
Ne?
Oy.
Ne?
What the hell?
Quick scope attı lan.
Adam, adam kaya kaya kaymış vallahi.
Nasıl bu kadar hızlı vurabildi?
En sonunda.
Oğlum.
Kesmiş mi?
Tam
Yok, sağda sanat var.
Yok oğlum niye kesin?
tam tam oturtuyor. Tam oturtuyor. Ama çok iyi, çok iyi gözükmüş yani. dokuz veririm hocam.
Dansilik vuruyor ya.
dokuz dokuz veririm.
Adam şey ya yani vuracağına inanarak yapmış o hareketi.
Evet.
Bunun da bunun daha hızlı bir quick scope'u yok bu arada.
Dokuz.
Bu en hızlısı olabilir şu an. dokuz.
Hızlıydı abi.
Gene bir shotgun pozisyonu.
Arbalet de var, unutmayalım.
Oy.
What?
Tepkilere bak, tepkilere. Seslere bak.
Ne?
Arkada konuşanlara bak.
Lan çok yaptı bildiğin çocuk.
Çocuk alay etmiş ya.
Adam, çocuk sonradan ölmüş bu arada son adam. Fark ettin mi?
Evet.
Abi mermi bile attırmıyor.
Oyunu algılamamış bu arada.
Alay ediyor baksan mermi atamıyorlar.
İyi. Tertemiz clutch. Tertemiz clutch. sekizi var. sekizi var hocam. Adamlar tepki bile verememiş.
sekiz verdim.
Gene aynı duvar.
Lan yine bura.
Bu odanın neyi varmış arkadaş
Bu demiş ki ben
Duvar.
bu duvarda herkes.
çıkar.
Duvar
Bu bizim Levis mi lan?
Oy.
Bu ne be?
Bu duvar Clash duvarı falan mı ya?
Bu böyle böyle bir ara sadece burada geliyordu bize en iyi vuruşlar.
Anladım.
Bu arada hiç beklenmedik anda çıkmış ya çocuk. M yirmi dördü de çok güzel oturtmuş bu arada. Mesela bu demeyecekkinden, bu demeyecekkinden daha iyi.
Mezarcı abi de vurmuş ya.
dokuzu var bunun.
dokuz.
dokuz ya.
Ne yapacaksın lan? Berili var.
M yüz altmış iki sprey mi?
Hadi lan oradan.
Kanka bunlar ne bu ya?
Onu boşver de sıkarken dürbünü niye uzattı, kısalttı, bir şeyler yaptı o?
O şov işte, işin şov kısmı.
Şovu yapıyor şovu. Adama adam adam
Oğlum senin kaç tane parmağın var?
Ben bunu yapıyorum diyor.
<laughs>
Jiroskop fırladı.
adam nasıl yapıyor ki bunu?
Kanka bak sağda biriyle hareket ediyor. Solda biriyle yukarı aşağı tutuyor. Ortada tuttuğu şey ne?
Aa evet lan. Şimdi gördüm onu, şimdi gördüm onu.
Ben bunu yapabiliyorum diyor kanka.
Çok iyi ya. yedi verdim.
Helal olsun.
Adamın adamın iki de adamın iki de konfig.
Çok güzel lan.
Evet evet. Ben şüphelendim o yüzden bu arada.
Vurduğu vurduğu bayrak da iyi. Baba
dokuz.
sekiz ya, çok şov, çok şov.
yedi verdim.
sekiz sekiz.
Ne?
Aha aha ne?
Tamam bu da var, infosu geldi. Oho.
D B S'e karşı.
Ay çok iyi döndü. Ay.
Lan.
Oğlum bu oyun kaç kişilik? En son bıraktım diyor dört kişilikti ya.
<laughs> Bu arada bu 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 en iyisi bu. Bu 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 bu. Kaç adam vuruyor lan burada? Bir iki
Bir.
dört adam vuruyor.
bak şu bir, bir adamı çok iyi
İki. O bayılmadı.
Hayırlı.
vuruyor bu arada.
İki.
Bak bunu
Üç.
dört beş adam vuruyor.
Bunu biraz kötü vuruyor.
bunu nasıl, hayır hayır buna nasıl böyle döndürebiliyor?
beş adam vuruyor oğlum.
Oğlum çok iyi dönüyor lan çocuk.
Adam dönüyor.
Adam dönüyor, bu da güzel yere dönüyor ama.
Evet.
Kaç?
Dört.
Hangi demeyecek bize
beş sıfır.
beş değil la, ilk vurduğu adam
bir dakika.
Hayır, ilk vurdu bayılmıyor kanka, bak bayılmadı.
bayılmıyor ilk vurduğunda. Bak bu bayılmadı. Bayılmadı şu an. Bir daha geldi bayıldı.
Ha.
Ha.
Ha tamam o zaman okey.
Anladım. Bir can bir can bıraktı onda.
Helal lan.
On ver, bu çocuk Solibes kimse bu çocukla tanışmamız lazım bu arada bizim bir ara.
Tamam.
Çok
Bu çocuk çok iyi bu arada.
Abi bunlar örgüt bildin ya.
bu çocuk best harbiden.
on kişi var. on kişi de hepsi böyle clutch atıyor sadece.
Bunlar
Ben Kaş'a yayını izlerken şey diyordu Kaş'a.
Ciddi misin?
Arayın gelin toplanın.
<laughs> harbi harbi bu çok çok fenaymış bu arada, ciddi anlamda söyleyeyim. Bu çocuğa on veririm bu arada ya. Bu çocuğun tertemiz tertemiz onu var abi.
on verdim.
on bu arada. on, on.
on ya on.
Ter, tertemiz onu var bu çocuğun.
Helal.
O zaman artık son vuruşa geldik. Bu arada tekrardan diyorum arkadaşlar. En iyi yaptığınız vuruşları bizlere etiketlemeyi, TikTok'a atıyorsunuz. Oradan bizlere yollamayı. Bizler çünkü oradan da bakıyoruz çünkü. Ne bileyim bizim... Aa, ya beni etiketleyin ya. Beni zaten çok etiketlediklerini görüyorsunuz değil mi? Buradan.
Evet.
Ben görüyorum.
Aynen. Beni etiketleyip atın böyle, anlatabildim mi? Biz de elimizden geldiği kadarıyla bunları alıp böyle güzel güzel en iyi vuruşa çıkartmaya çalışalım sizlere. Çok güzel vuruşlar vardı. Kesinlikle biri bu ya ilk üçte bu çocuk olur. İlk üçte bu çocuk olur. Net.
Clutch, clutch için olur.
Evet.
Şeyi çok iyiydi.
Şu her yere dönen çocuk.
Ee, nerede o?
Birinci bu arada.
Nerede o? Evet o, o birinci ya.
Aa evet oğlum o o bi, bi- direkt bitirim yani.
Dur. Bu bu.
Ha,
Bizon ha.
Bu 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 bu
bu bu bu bu.
Abi bu çocuk bir ya.
kesinlikle. Bu kesinlikle bir.
Bu çocuk kesinlikle bir bu arada.
Bu kesinlikle bir. E tamam, bu da buna da bir dedik. O diğeri diğerini de ilk üçe koyduk. Bomba da iyiydi. Ama şey de çok iyi ya.
Aa yeni fark ettim. Ben yanlış yazmışlar.
Bu shotgunları sıralayan çocuk da çok güzel.
Ay evet.
Baba çocuk ya çocuk ben bunu bir defa yapmadım demiş yani, anladın mı çocuk? Ben o shotgun'ı orada alıyorum ve her gece orada oturuyorum demiş ya. Baksana şuna.
Bu.
Oğlum müzik de çok iyi bu arada.
Şu sondaki tepki.
Ne olabilirdi biliyor musun bu videonun editin daha iyi olması için? O maske çıkma muhabbeti var ya, surat yapıyorlar.
Hmm.
Her birinde müziğin, bak müziği dinleyin burada. Burada her birinde şey yapacaktı. En son adama surat koyacaktı ya da kendi kendine adamın kafasına surat koyacaktı, anladın mı? Dur bak ben shortslara her girdiğimde ona benzer video buluyorum. Çünkü sürekli bekle bulacağım şimdi. Yani her bir vuruşun sonunda durdurup bunu koyacaktı. Bekle. Anladın mı?
He tamam.
Hmm.
Mesela müzik de tam o müzik çünkü. Aslında bu müzikle o demeyecek dinlettiğim değil de bu müzikle yapıyorlar mesela onu. Tak, anladın mı? Duracak bir daha diğerine. Tak bir daha diğerine. Tak bir daha diğerine. Böyle böyle çok daha felaket bir şey çıkardı. Ama iyi. İyi. Bu, bu fena iyi ya bu çocuk.
Bunu da üçe yazdım o zaman ben. üç olur mu?
Var ya, var var var.
Olur olur. Üçü var.
üç olur üç olur üç olur. Ya diğerleri de çok çok güzel vuruşlar vardı ama tabii ki bizim ilk üçümüz bunlar efendim. Tabii ki sizler de diğer arkadaşlarımı da puanlayabilirsiniz. Sizler de lütfen yorumlara en iyi üçlünüzü yazmayı unutmayın. Sırasıyla birinci bu, ikinci bu, üçüncü bu şeklinde. Zaten sağ üstte numaraları gözüküyor efendim. Eğer video hoşuna gittiyse ve devamı niteliğinde beğeniciklerinizi atmayı sakın ama sakın unutmayın. Ekrandaki videoları da tıklayıp geçip onları izleyebilirsiniz diyorum. Dün yayıncılar arası bir tane turnuvacık vardı. Şampiyon olduğumuz bir turnuva oldu. Mükemmel maçlar var. dört maçın bir videoda olduğu çok güzel bir maççık vardı. Onu izlemeyenler varsa Yukarıdan tıklayıp geçip onu da izleyebilir diyorum efendim. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.